Hangisini tercih edersin? Önümüze çıkan iki seçenekten bir tanesini kesinlikle seçmemiz gerekiyor. Siz de seçimlerinizi yorumlara yazın bakalım, bu zor kararları verebilecek misiniz?
Ateşi kontrol etmek veya suyu kontrol etmek.
Wow, ilk sorudan çok güzel başladık.
Hangisini tercih edersin?
Abi ben ateşi kontrol etmeyi seçiyorum. Yani ikisi de çok güzel ama ateşi kontrol edelim. Bu arada sizler de yorumlarınızı yazın. Neler seçtiğinize bakacağım ve hepsine kalp atacağım.
Dünyanın en hızlı insanı olmak mı? Sadece yürüme hızında uçabilmek mi?
Yürüme hızında uçabilmek biraz saçma olabilir. O yüzden dünyanın en hızlı insanı olalım arkadaşlar.
Elini köpek ısırması veya arının yüzünü sokması.
Oo abi ikisi de çok kötü.
Tercih etmek çok zor.
Tamam, arının yüzümüzü sokması olsun. Belki onu bir şekilde kovarız. Ama köpeğin ısırması çok kötü olur.
Kırık camda yürü ya da bu videoyu beğen.
Hayır hayır hayır, kırık camda yürümek istemiyorum.
Bekliyorum.
O yüzden bu videoyu beğeniyorum. Sizler de kırık camda yürüyeceğinizi zannetmiyorum. Bu videoyu beğeneceğinizi düşünüyorum. O yüzden bu videoyu beğenin arkadaşlar. Bence kimse kırık camda yürümek istemez.
1 milyon dolar mı yoksa binadan düşen kediyi kurtarmak mı?
Oo, bu biraz tehlikeli soru ama ben biraz... Bana kızmayın, ben 1 milyon doları seçip bütün hayvanları, kedileri kurtarmak istiyorum. O yüzden 1 milyon doları seçtim.
Bir yıl hapiste kalmak veya hayatın boyunca okula gitmek.
<laughs> Arkadaşlar evet, hapiste kalmış biri olarak orası biraz tuhaf olduğu için hayatım boyunca okula gitmeyi seçiyorum. Belki arada kaçamak falan yaparız böyle.
Kaktüse basmak veya kirpiye basmak. Hangisini tercih edersin?
Abi ikisi de dikenli ama ikisinde de canımız yanacak. O yüzden kirpiye basmak olsun. Böyle fark etmeden bastığımızda belki canımız daha az acır. O yüzden kirpiye basmayı seçiyorum.
Sağır olmak mı, kör olmak mı?
Oha! Abi oha, ikisi de kötü. Abi sağır olmak olsun. Sağır olmayı seçelim. Ne yapalım abi? Körler için hayat çok daha zor.
Bir daha hiç et yememek veya hiç su içmemek.
Abi su olmazsa olmaz, et de olmazsa olmaz, ikisi de olmazsa olmaz. Ama susuz da olmaz. O yüzden hiç et yememeyi seçiyorum maalesef.
İnternet olmadan yaşamak mı, elektrik olmadan yaşamak mı?
Şimdi elektrik olmazsa zaten internet olmaz.
Hangisi daha zor?
<laughs> O yüzden mantıken internet olmadan yaşamayı seçiyoruz. Yani internet, elektrik olmazsa ikisi de olmaz. O yüzden olmaz.
Ateşte yürümek veya çivide yürümek.
Şimdi işin rengi burada değişir hocam. Şimdi çivide yürümek, orada çivi dikenler orada gözükmüyor. Yani ters kısımda yürüyeceksek çivide yürümek olsun. Ateş yakar bizi <laughs> yani, olmaz.
Doğum gününün hiç kutlanmaması veya doğum gününü yoruma yazmak. Yorumlara bekliyorum.
Doğum günü kutlamak eğlenceli. O yüzden hiç kutlanmaması olmaz. O yüzden doğum günümü yorumlara yazıyorum. 13 Mayıs, sizler de yorumlara yazın arkadaşlar. Benim doğum günüm 13 Mayıs.
Hayvanlarla konuşabilmek mi yoksa bütün dilleri konuşabilmek mi?
Of, ikisi de çok güzel ama hayvanlarla konuşabilmeyi daha çok isterdim. Öyle onların ne konuştuğunu çok merak ettiğim için hayvanlarla konuşabilmeyi seçiyorum.
Lüks jet veya lüks araba. Hangisini seçersin?
Of abi, lüks araba ya. Lüks araba arkadaşlar. Jet'i sonra da alırız <laughs> arkadaşlar. O yüzden lüks araba alalım. Araba olsun bizim olsun.
Telefonunu düşürmek veya bilgisayarı düşürmek.
İkisi de çok can yakıcı. Aa, abi bilgisayar düştü mü kırılabilir ama telefonlar düştü mü kırılmıyor. O yüzden telefonu seçeceğim ama eskiden telefonlar düştü mü paramparça oluyordu. Şimdi hiçbir şey olmuyor.
Legoların üstüne basmak veya ayağını masanın köşesine vurmak.
Aa, abi olmaz. Ayağımı masanın köşesine vurmak dünyanın en kötü hissi olabilir. O yüzden Legoların üstüne basmayı seçiyorum. <laughs> Sağdakini seçenlerin olacağını düşünmüyorum.
Aşırı sıcak bir yerde yaşamak mı, aşırı soğuk bir yerde yaşamak mı?
Of abi sıcaktan nefret ederim arkadaşlar. O yüzden aşırı soğuk bir yerde yaşayalım. En azından mont giyeriz, bir şey giyeriz, ısınırız yani. Ama sıcakta çok bunaltıcı.
Haftada bir kez duş almak veya haftada bir kez uyumak.
Oha, haftada bir kez uyumak çok kötü. O yüzden haftada bir kez duş almayı seçiyorum. Yapacak bir şey yok abi.
Osurmak veya ağız kokusu.
Şimdi ağız kokusu çok kötü. O yüzden osuralım arkadaşlar. <laughs> Osurmayı seçiyorum. <laughs>
Yazma yeteneğini kaybetmek veya okuma yeteneğini kaybetmek.
Şimdi okuma yeteneğimizi kaybetsek zaten yazma yeteneğimizi de kaybetmiş olmuyor muyuz böyle bir yandan? O yüzden yazma yeteneğimizi kaybedelim ya.
Çiğ patates yemek veya çiğ soğan yemek.
Abi çiğ patates de yenmez ya.
Hangisini tercih edersin?
Çiğ soğan yiyelim. En azından kütür kütür zevkli olur. Ama patates yenmez. İçimizde filizlenir, bir şey olur falan. Uzak duralım.
Zengin ve üzgün olmak mı? Fakir ama mutlu olmak mı?
Abi. Zengin ve üzgün olalım ya. Bu kadar fakirlik yeter arkadaşlar. Artık zengin ve üzgün olalım. <laughs> Çok saçma bir seçim ama olsun.
Elinin yaralanması veya ayağının yaralanması.
Abi ayağımız, el de kötü. Abi tamam elimiz yaralansın ya. Ayağımız yine daha da önemli bence. El de önemli ama ayak da önemli. O yüzden elimiz yaralansın.
Bundan sonra yalnızca soğuk içecek içmek veya yalnızca sıcak içecek içmek.
Soğuk içecek, soğuk içecek. Yalnızca soğuk içecek. Of. İşte benimki geldi ya. Soğuk içecek. Bayılırım. Sıcak içecek içenleri anlayamıyorum. Nasıl içiyoruz abi onları ya?
100 yıl geçmişte yaşamak mı yoksa 100 yıl ileride yaşamak mı?
Şimdi 100 yıl geçmişte yaşamaya gerek yok ama 100 yıl ileriyi ben aşırı merak ediyorum. O yüzden 100 yıl ileride yaşamak.
Kel olmak veya hep uzun saçlı olmak, hangisini tercih edersin?
Abi ben çok uzun saçlı oldum. Kötü, çok bunaltıyor. O yüzden kel olalım. Kel olalım, kel abiye benzeyelim arkadaşlar. O kel abiyi anlayanlar yorumlara yazsın bakalım.
Suya batmak veya kuma batmak.
Oo, suya batmak abi çok kötü. Suda boğulmak çok kötü. O yüzden kuma batmayı seçelim. En azından bir şekilde oradan kurtuluruz yani. Şöyle kazarız, kurtuluruz.
Yırtık pantolon giy veya yırtık gömlek giy.
Abi yırtık gömlek millet bizi deli zannedecek ya. En azından yırtık pantolonlar bir ara modaydı. O yüzden yırtık pantolonu seçelim.
100 bin dolar almak mı yoksa adım başı bir dolar kazanmak mı?
Abi tabii ki adım başı bir dolar kazanmak lan. 100 bin dolar aldım mı bitecek. Ama ben 100 binden daha fazla adım atarsam 100 binden daha fazla dolarım olur.
Işınlanmak veya görünmez olmak, sence hangisi daha güzel?
İkisi de çok güzel ama ışınlanmayı çok merak ediyorum abi. O yüzden ışınlanmak ya, ışınlanmak, ışınlanmak.
Bir daha meyve yememek veya bir daha asla çikolata yememek.
Hayatta olmaz. Çikolata yemeden duramam arkadaşlar. O yüzden bir daha meyve yememeyi seçeceğim. Biraz sağlıksız oldu ama olsun arkadaşlar. Çikolata hayatımız.
Özel şoför veya özel aşçı, hangisini istersin?
Oo. Abi ben kendi arabamı kendim sürerim ya. Zaten eğlencesi orada. O yüzden özel aşçımız olsun madem ya. Bize yemek yapsın. Biz de araba sürelim arkadaşlar.
Yılan adasında bir gün kalmak mı yoksa timsah adasında bir gün kalmak mı?
Abi şimdi yılanlar çok küçük olur. Nereden geldiği belli olmaz. Onları göremeyiz. O yüzden timsah seçelim. Ona göre kaçarız. Ağaca falan tırmanırız. Mantıklı.
Semicenk'le şarkı söylemek veya Rain Man ile şarkı söylemek.
Size cevabımı tek bir şeyle söylemek istiyorum. Renklensin geceleri. Videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Seçimlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım sizler ne seçtiniz? Aşırı merak ediyorum. Ve bu tarz videoların devamı için kesinlikle aşağıdan videomuza like atmayı ve kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman sonra kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.